Bu bilim dalı daha çok yeni. Yani geçmiş mazisi on sene filan. Bu arada da yeni yeni bir sürü bilim dalları çıktı. Örneğin jenetik mühendisliği gibi. Bu o sıralamalarda dördüncü sırada olan bir bilim dalından bahsediyoruz. Burada önemli olan hedef kitleye onun anlayacağı, onun yorumlayacağı şekilde bir bilginin, görüntünün vesairenin aktarılmasını sağlamak. Bunun bilimsel e, tekniklerini, e, sosyal, kültürel ve psikolojik altyapısını öğretiyoruz çocuklara. İşte sistem bilimleri okuyorlar. Bunun genel sistemler ve özel sistemler nelerdir gibi. Ondan sonra e, bilişim okunuyor. Burada e, bilişim teknolojisi nedir, nereden geldi, nereye gidiyor? Artı e, bu işte bilgisayarlar çağımızda neler neler yapmıyor filan gibi. Ve tabii en önemlisi sibernetik. Sibernetik deyince e, ne var? Kontrol var. İnsan insan iletişim var. İnsan hayvan iletişim var. İnsan makine iletişim var. Ve bunların denetlenmesi şeyi var. Ve burada da evrensel bilgiler var. Ve evrensel davranışlar var. Trafik kuralları gibi. Her yerde aynı. İşte bunların öğrencilere aktarılması. Ancak iletişim dediğimizde de karşımıza e, bir, bazı problemler var. Bunlardan bir tanesi dil. Yani ben Türkçe konuşurum, siz Fransızca anlaşamayız. Ve veya ben bir başka yöreden geliyorumdur, siz başka bir yöreden geliyorsunuzdur. Ee, o zaman da anlaşamayabilirler. Çünkü kelime anlamını değiştiriyor olabilir yerler için. Bu arada insan-makina iletişimi söz konusu bahsetmişti. İnsan-makina dediğimizde işte kullandığımız hesap makineleri, bilgisayarlar, otomobiller, bütün bunlar makina. Bunların dilini bilmemiz lazım. Hatta pek çok insan araba kullanırken vitesi e, motorun şeyine göre, sesine göre değiştirir. Yani ondan birleşmiştir. Onu hisseder, bire, ikiye, üçe, beşe neyse takarak gider. Bundan bahsediyoruz. Sonra ne var? Ee, sunum. Şimdi sunum derken e, işte bu bir film stüdyo sunumu var. Bu bir yazılı olarak da sunulabilirdi. Bu bir kişiden çok kişiye, çok kişiden daha çok kişiye filan gibi çok değişik sunum şekilleri olabilir. Tekrar yine devam ediyoruz. Bu komünikasyondaki, iletişimdeki handikaplardan bahsediyoruz. Bu arada e, Üretim fazlası veya üretim şey olabilir. Yani bir genel müdüre ve veya işin sahibine onun sadece öğrenmek için yapılacak olan işin kaça mal olacağı ve ona ne fayda sağlayacağı. Onu detaylar ilgilendiriyor. Detaylar kim ilgilendiriyor? Bu işin tekniğiyle uğraşacak adamlar ilgilendiriyor. Dolayısıyla kime ne şekilde sunum yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Bu arada konuşmamızda, konuşma dilinde bazen şey yapıyoruz veya yazıda yukarıda bahsedildiği gibi, aşağıda görüleceği gibi filan gibi ve veya şöyle diyoruz, örneğin mesela aynı lafların tekrarı gibi, mersi teşekkür ederim filan gibi bunlar şey yapılmakta. Ee, sonra e, tabii bilgiye ulaşmada sorunlar olabilir. Kütüphaneden bir kitap almak için bile onun e, yazarıydı, çizeriydi, nesi ise ona göre bilgiyi tam vermen lazım ki kütüphaneci gidip bulup versin. Yani afaki bir şeyle bir yerden bir şey bulunamayacağı gibi bu arşivlerde, sistemlerde de böyle oluyor. Bunu bahsediyoruz. Sonra e, karşımıza şey geliyor. Maliyet. Yani bir şey, her şeyin bir maliyeti var. Bu maliyetler nasıl oluyor? Direkt ve indirekt. Yani direkt ödüyoruz ve veya indirekt çaba harcayarak vesaire ödemiş oluyoruz. Şimdi bu şeylerden anlaşılacağı gibi bizim bu iletişim tasarımının e, disiplinler, diğer disiplinler veya bilim dallarıyla çok ilintisi var. Örneğin bilgisayar mühendisliği, psikoloji, sosyoloji ve e, organizasyonel sosyoloji, ekonomi ve beşeri faktörler, e, temel mühendislik bilimleri, tasarım, antropoloji, e, sosyoloji, psikoloji, linguistik açıdan ve de e, artificial intelligence dediğimiz e, alanlarda şey olmamız gerekiyor. İşte bu disiplinlerle ortasında kalıyor bizim bu durumumuz. Şimdi bu arada en önemli şeyler, başta söylediğim gibi beşeri bilgi işlem diyoruz. Beşeri bilgi işlem dediğimizde karşımıza insan algısı, görsel sistem, görmenin boyutları, işitsel sistem, sesin boyutları, sinirsel bilgi işlem, örüntü tanıma ve dikkat, bellek sistemleri, belleği kullanma, ondan sonra bilginin temsili, belleğin sinirsel temelleri, dil. Bakın hep dönüyoruz, dil, dil deyip geliyoruz. Öğrenme ve bilişsel gelişim, problem çözme, karar verme, düşünce mekanizmaları, sosyal etkileşimler, stres ve duygu. Şimdi buradan ne kastediyoruz? Şunu kastediyoruz. Yani bir İletişimci olarak veya e, işte haber mi hazırlıyorsun, e, eğitim programı mı hazırlıyorsun, işte bu sizin yaptığınız gibi burada şey mi hazırlıyorsunuz? Hedef kitleyi tanımanız gerekiyor. Hedef kitlenin e, burada belirttiğim gibi şeyleri var. E, kendine göre bir kere fikirleri var, düşünceleri var, onun kendi bilgi birikimi var. Ona nasıl örtüştüğü önemli. Yani hedef kitleyi seçiyoruz. Bir takım reklamlara bakıyoruz örneğin televizyonda yayınlanan reklamlara. Orada böyle e, yani bana göre pek çoğu bizim toplumumuzu temsil etmeyen karakterler seçerek reklam yapıyorlar. Reklam demek komedi demek değil. İnsanlara bir e, emtiayı, maddeyi her neyse satmanın, vermenin, kullandırtmanın yollarını bulmak. Oysa bize bakarsanız bazen hatta deterjan neydi efendim e, şampuan gibi şeyleri direkt Avrupa'dan getiriyorlar reklamı, Türkçe'ye çevirip Türkçe olarak anlatıyorlar. Ama senin Türk toplumu böyle değil. Nitekim bir ara İsveç'te yaşıyordum. E, şampuan reklamları yaparken çıplak kadın resimleri kullanıldı. Kadınlar protesto etti. Yani dediler adamlar yıkanmıyor mu? Çocuklar yıkanmıyor mu? Sadece kadınlar mı yıkanıyor? Hep kadın resimleri koyuyorsunuz, kadın filmleri koyuyorsunuz diye. Bunun üzerine de adamlar kıllı kıpçıklı yaşlı <laughs> adamları koydular. Şey olsun diye. Müzik. Şimdi müzik. Kimi klasik müzik dinler? Türk klasik müziği, Batı klasik müziği dinler, kimisi e, oryantal dinler. Ki, yani müziğin o kadar çok çeşitleri var ki kime şey, öyle bir durum olabilir ki insana işkence çektirebilirsiniz onu dinletmekle ona gibi. Ondan sonra konuşma. Şimdi e, biraz karikatürize ederek şey, kimisi bakar, bakıram, bakırsan bakır. Kimisi de pakayrum, pakaysum, pakay. Yani bunun arasındaki farkı görmen gerekiyor. Konuşurken insanlara tabii bu şekilde değil ama hepsinin anlayacağı bakıyorum, bakıyorsun, bakıyorunu anlatmak lazım. Ki Türkçe bunun için çok mükemmel bir dil. Yani bakıyorsunuz Fince'den Japonca'ya kadar bayağı bir yaklaşımımız var. Benim, senin, onun, mina, sina, ona. Bu kadar yakın. Evet. Şimdi e, duygularımız nelerdir? Bazen birilerine konuştuğumuz zaman e, ona hakaret gibi geliyor. Oysa iltifat ediyorsun olabilir. Özellikle İstanbul'da e, şeylerde, şu metrobüse biniyorum, orada Allah muhafaza yani insanlar. Sonra baktığımız şeyi nasıl yorumluyoruz? Şimdi resimler var, görmüşsünüzdür. Şimdi karşılıklı iki tane vazo mu duruyor, iki tane kişi birbirine mi bakıyor? Veya bir yaşlı adam mı duruyor, veya suratında bir e, şeye yaslanmış bir e, çıplak kadın resmi. Bunlar o insanın kültürel, işte bahsettiğimiz gibi altyapısından kaynaklanan bir şey.
Ne yapıyorum derken ben hangi meslekle meşgulüm? Şimdi örneğin yine banka reklamlarından konuşacak olursak sadece zenginler mi para yatırır? Sadece zenginlerin parası vardır. Onların mı paraya ihtiyacı vardır? Yani bunu hedef kitleyi iyi seçmek gerekiyor. Çünkü bankaların şeyleri var değil mi? Alanları var. Ziraat Bankası, işte çiftçilik, ziraat filan. O insanlara hitap eden tür reklamlar olması gerekir. Denizcilik Bankası nedir? Adı üzerinde deniz, deniz işletmeleri filan gibi alana dönük reklam. Yani senin hedef kitlen o aslında. Anlatabiliyor muyum? İşte bunların şeyi, ne yiyoruz? Lahmacun mu yiyoruz? Çiğ köfte mi yiyoruz? Zeytinyağlı dolma mı yiyoruz? Şimdi çok farklı şeyler konuşuyoruz. Ve bu şey, şimdi ben bazen bakıyorum böyle görüyorum etrafta. Adam rakı içiyor, yanında çay var, bir de çiğ köfte var. Şimdi rakıyla çayın içildiğini yeni görmeye başladım beraberinde. Yani işte bahsettiğimiz olaylar bunlar ve ben neredeyim? Yani neredeyim dersem hangi yörede, nerede, ne yapıyorum? İşte bizim e, derslerimizin temeli buradan başlıyor. Yani görüldüğü gibi teknolojik, başta bahsettiğim gibi derslerimiz var. E, sosyolojik, psikolojik ve hatta hukuk, bilişim hukuku. Çünkü bilgisayarlarla çok suçlar işlemek mümkün. E, pek çok işler yapmak mümkün ama bunun kimse farkında değil. Özellikle cep telefonlarımızda biliyorsunuz bir sürü şeyler geliyor. Evet, benim e, yani bölüm şey yapacağım bu ve biz bu alanda şey yapıyoruz ve dediğim gibi bu alan şu anda Amerika ve Avrupa'da e, yeni yeni on bilim dalının onuncu sırasında. Birinci sırada genetik mühendisliği var. Şimdi mezunlarımız reklam ajansında çalışabilir. İşte yani şimdi biz burada konuşurken şey yaparken kameranın e, ben konuşurken neyi göstereceği, siz konuşurken neyi göstereceği ve arkada bir müzik varsa nasıl bir müzik olacağı, ne zaman sesin yükseleceği, alçalacağı. Mesela filmlere bakıyoruz, bazı filmlerde müzik sesi e, şeyi örtüyor, konuşmaları örtüyor. Yani bir yükseliyor, bir alçalıyor. O zaman televizyonu bir kısıyorsun, bir açıyorsun, oyna, oynamak durumunda kalıyorsun. İşte dediğim gibi e, televizyon, film, reklam ajansı, gazete, gazete mizampajı. Çünkü gazete mizampajı öyle olmak zorunda ki ben metrobüste giderken gazetemi okuyabilmeliyim. Oysa bizim gazetelerin neredeyse tamamını okumam mümkün değil. Çünkü şöyle açacaksın. Böyle bir alan yok orada. Oysa ben elime alıp şöyle çevirerekten okuyabilmeliyim gazeteyi dörde katlayıp da. Ama böyle bir şey bizde mümkün değil. İşte bunların öğretmesi. Kitap, kitap kapağı. Çünkü pek çok kimse aldığı kitabı kapağına göre alıyor.
Ve arka kapağındaki tanıtım metniyle seçiyor. Dolayısıyla hangi hedef kitleye hitap edeceğini orada bilmen gerekiyor arka kapakta ve hangi şekli koyasın ki onu cezbetsin, o kitabı alsın. İşte bunlar hep bilimsel ve biz bu bilim dalında eğitim veriyoruz. Ben geleceğini hep parlak görüyorum çünkü bu konuda şimdi e, tam bir standart oturmamış durumda dünyaca. Çünkü bu alan e, bazı Avrupa ülkelerinde veya üniversitelerinde veya bizde iletişim fakültesinde var böyle bölüm. Bazılarında güzel sanatlarda, bazılarında bilgisayar bölümlerinin içinde var filan. Şimdi aslında bu bir iletişim. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, e, bahsettiğim gibi çok e, dikkat edilmesi gereken bir konu ve öğrencilerin de bunları gayet şey yapması. Adı zaten tasarım. Tasarım nedir? Bir talebe göre, isteğe göre değil mi, bir şeyi tasarlarsınız, değil mi? Sunacağınız yemeği, akşamleyin bilmem kim yiyecek, su böreği mi yer, baklava mı yer, değil mi? Gibi onun damak tadı hakkında fikriniz olması gerekiyor. Yazacağınız makalenin de, çekeceğiniz fotoğrafında, filminde vesairende o kişiye nasıl hitap edeceğini bilmeniz gerekiyor. İşte bu bilim dalı çok ciddi ve geleceğe büyük olan bir bilim dalı. Çünkü dünya şeyde, nitekim e, yine Batı'da şöyle bir terminoloji kullanılıyordu bir ara. E, wired society, kablolu toplum. Çünkü bir kablo geliyor, televizyon var, internet var, e, bilgi var, oğlu var. E, ve televizyonlarda da text T V mesela bizde yok. Nedir o? İşte ben akşamleyin maçı seyrederken çocuk geliyor, baba bana işte matematik dersine yardım eder misin? Bakıyorsunuz çocuk işte ilkokul dördüncü sınıfın falanca matematiğin filanca dersi. Tık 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 bilgisayar şeyden, televizyondan Milli Eğitim Bakanlığı'nın o dersine giriyorsunuz. Çocukla beraber televizyondan eğitim alıyorsunuz. Ha bu arada istersen de ekranı ikiye üçe dörde bölüp köşede de futbolda seyrediyorsun. Yani böyle bir şey var. Şimdi bu giderek wireless society oldu. Yani kablosuz toplum. Kablo da kalmadı. Anten var. Görüyoruz her yerde çanak antenler. Cebinde de telefon. O cep telefonu dediğimizde her şey var. Yani şey bu. Şimdi bunun baş elemanının yetiştirilmesinden bahsediyoruz. Senaristinden. Ama kime hitap edecek? Bunu öğrenmesi gerekiyor asıl.